Bir insan aşk tuzağına düşse onun cezasını aşkın acısıyla öder. Ödetmesinin sebebi Allah ahirette huzurunda temiz görmek istemesi. Şimdi biz küçükken anamız bazen leğende yıkardı bizi sabunla böyle. Derdim ana dur sabun gözüme kaçtı der. Canım mı yanıyor derdim. Anam yine de bırakmazdı. Niye biliyor musun? Başta ufak canım yansa da neticede tertemiz olacağını bildiğinden ana tertemiz görmek istiyorsa Kuddüs ismine sahip Allah kulunu huzurunda tertemiz görmek istiyor. Temizlemek istediğinden dolayı el cezâ'ü min cinsil amel. Senin cezan yaptığın hatalı amelin karşılığıdır. O yüzden bir insan bir sebebin önünde eğiliyorsa, bir sebebin karşısında duyguları değişiyorsa, namazda değişmeyen duygular, Allah da o sebebin eliyle onu tokatlıyorsa, o kuldan vazgeçmediğinden, Allah bir adama musibet gönderdiğinde tertemiz etmek istediğinin işaretidir.